Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Roblox'ta Hay Day oynuyoruz. Bence arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar. Evet arkadaşlar. Belki fark ettiniz. Belki hiç anlamadınız. Al bakayım. on saatine kazandım. Evet arkadaşlar. Oyunda ürünler ekiyoruz. Ama ektiğimizin iki katı kadar alıyoruz ürünü. Ben mesela bunların üçünü de eksem altı tane buğdayım olacak. Yani bereket. Arkadaşlar orada evet. Arkadaşlar. Oyunda şimdi hayvanları hangi arıyor? İnekler. Domuzlar da var ama bu kötü açıkçası. Oyunda benim sevmeyeceğim tek kısım herhalde şu domuzlardan pastırma elde etmemizdir. Şimdi bir domuz eti alalım. Bir de ayrıca arkadaşlar domuzlardan omlet yapıyoruz. Domuzların pastırmasını da kullanıp pastırmalı omlet yapıyoruz. Bence arkadaşlar burada bir şeylere bakabiliyoruz. Mesela buradan reklam izleyip bir şeyler alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben sizi bekletmemek için hızlıca gidip bir şeyi alacağım. Evet arkadaşlar, aldık alacağımızı. Evet arkadaşlar, şunu şuraya çektim. Ve arkadaşlar dekorasyonumuzu aldık. Hemen istiyorsanız koyalım.
Bir dekorasyon almayacağım. Evet arkadaşlar, altmış altı tane altınımız oldu. Diğer arkadaş eklediğim kişinin çiftliklerinde de acaba bir şey var mı diye bakacağım. Tüm yerleri gelişememiş. Sadece buralara gelişmiş ama buralara da geliştirmiş. Jepi yapmış bu Doberman'ın ismini. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Bakın. Neyse arkadaşlar. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili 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 bil bili bil. Bili bili bil bili bil bili. Burada üç geliştirmişlerin de gelişmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak kürekte yani çok olacağını düşünmüyorum. Bir şeyler satıyor. Evet arkadaşlar, bu arada annemin ambarını falan geliştirdim. Kendiminkiler o kadar da gelişik değil. Yani ben de ambar yüz ama doğruya ağıl da yüz. Bu arada arkadaşlar oyunda şimdi Brawl Stars'taki Brawl Pass mantığıyla buradaki Hay Day'deki Farm Pass mantığıyla aynı. Evet. Ya bir barbekü yapsam olur. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu domuzlardan pastırmalar alıyoruz ama yani bu sadece zaten on dört oldu. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, oyun böyle şey. Yani oyun kısacası bir çiftlik oyunu.
Evet arkadaşlar, burada ya abi. Biber satıyormuş, genişletme satıyormuş. Altın satıyormuş. Böyle bir şey satıyormuş, böyle bir şey satıyormuş. Cücüklüğe bakayım bir. Böyle bir şey satıyormuş, böyle bir şey satıyormuş. Annem de bu arada arkadaşlar turta açacağım. Arkadaşlar ben... Oha, açtım büyük kasayı. Sağ ol. Bir saniye bir şey var. Yani ne? Arkadaşlar bu arada ürünleri gelişmiş, çiftlikleri gelişmiş. Domatesleri gelişmiş, bu şeyleri gelişmiş, pamuk, biberi gelişmiş, balkabağı gelişmiş. Havucu, buğdayı, mısırı, soya fasulyesi ve şeker kamışları gelişmiş. Bakın burada ne gördüm? Bacım, bir av köpeği. De bil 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 bil. Bak burada ne gördüm bacım? Tehlikeli. De bil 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 bil. Arkadaşlar inekleri artık burada çeşitli al sütümüzü diyor. Tavuklar da al yumurtanı, al şu yumurtamı diyor. Bazılarına artık gelme ya diyor. Domuzlarına kıpırdarsın al şu etimizi diyor. Koyunlarına önümü göremiyorum, al şu elimi artık diyor ya. Evet arkadaşlar. Çiftliğimize dönelim. Kampeste arkadaşlar böyle bir şeyler açıyoruz. Tamam. Evet. Dik. Bir de pankek yapacağım arkadaşlar. Yarım saat içerisinde şu siparişi göndereceğim arkadaşlar.
Benim hayvanım ne oldu? Evet arkadaşlar bu bir şeyleri bir yere değiştirelim. Baltam olsaydı keşke alsaydım. Arkadaşlar şu çalışmasa biraz gelişmiş ama. Ya arkadaşlar sandığım boşa gitti ya. Bir arkadaşlar sesinden bu makineyi tanıyın serisi gelecek. O yüzden bunlara iyi çalışın. Yanlış oldu bu. Evet arkadaşlar bunun hangi hayvan olduğunu seri bu hangi hayvan serisine gelecek, o yüzden sesleri çalışın.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu kadarlık yeter. Zaten oyun anlaşılmıştır. İsteyen denesin, istemeyen denemesin. İsteyeme yap, oynayamayan oynamasın. İsteyen oynayabilir. İsteyen oynayabilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hayırlı Ramazanlar.